Günümüz coğrafyasında her ne kadar bir şeyler yapmak zor olsa da bir şeylerin ucundan tutmak, bir şeylerle uğraşmak, sürekliliğini sağlamak çok önemli. Çünkü bu bize, beynimize yenilenme, tekrardan üretme, yeni bir şey ortaya çıkarma fikri sağlayacak. Çünkü durağan bir hayat bir şey yaramamış olacaktır. Sizi bir adım öteye taşımamış olacaktır. Yani sizi taşımadığı gibi hep düşündüğüm bir teorem var. Toplumsal gelişim kişisel gelişimle başlıyor. Sen kişisel olarak alanında veya hobinde veya branşında ne kadar kendini geliştirirsen zaten topluma olan faydan da aynı oranda artmış olacaktır. Buna çocuğunu da dahil edebilirsin, torununu da. Senin beyin yapın, senin gelişim sürecin aynı etkiyi neslin içinde verecektir. Ki bu örnek anne babalar için de önemli. Daha öncesine gidersek anne babanın da anne babası için önemli. önemli. Çünkü aktarımla gelen bir şey. Sonradan olması için gerçekten biraz bir şeylerin çabası gerekiyor. Biraz bir şeylerin ekstra çaba harcanması gerekiyor. Yani altyapısı olmayan şeyler, yani biliyorsunuz, yani kaybolmaya, yıkılmaya mahkumdur. Bunu hani günümüz Türkiye'sinde örneklerini anlatmak istersek gerçekten çok örnek var. O yüzden sizin aklınızda şu anda bir şeyler canlanmıştır. Eminim benim şu anda örneğini veremediğim şeyler bile canlanmıştır. Ve olayın bir diğer tarafı da can sıkıntısı aslında. Yani canınızın sıkıldığı işlerden çabuk vazgeçmeyin. Canınız sıkılacak. Kendinizi çok huzursuz hissedeceksiniz. Çok rahatsız hissedeceksiniz. Kendinizi o alana, oraya ait değilmiş gibi hissedeceksiniz. Ama günün sonunda emin olun, eğer attığınız adımlar ve aldığınız kararlar doğruysa orada kazanan yine siz olacaksınız. Ben birçok konuyu spor üzerinden ele alıyorum. Çünkü yani